Arkadaşlar günaydın, günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Biz, biz, bizim keyfimiz yerinde. Sizi bugün çok acayip bir yere getirdik. Bu yani sırf dünyada belki nadir olabilir. Yani çok nadir. Hatta eşi olmayan bir yer. Ve Tayland'da da eşi yok. Yani bizim bugün göreceğiniz tapınak çok değişik bir şey. Ve bu tapınak şöyle iki bin beş senesinde başlanmış, iki bin on altıda bitmiş. Yani tam bitti diyemeyiz. Daha hala ilerlemeler var, ilaveler var. Yani şey devam ediyor. Ama şey halka açılmış iki bin on altıdan beri şey görüyor. Burası pek tanınmış değil. Yani yeni yeni keşfediliyor ve turistlere açılıyor. Onun için şu anda tam en iyi zamanı sizi burayı tanıtmanın. Şimdi Didi ne diyor? Nasıl burası?
Burası güzel. <clears throat> Birazdan göstereceğiz. Mavi tapınak. Her taraf masmavi şu anda. Gördüğümüz altın tapınaklardan çok daha değişik bir yer.
Ve mavi olarak tek bu var.
Mavi olarak tek bu var.
Yani şöyle bir bakıyoruz. Şimdi kalkıyoruz yerimizden. Şimdi böyle ilerliyoruz. Bakın böyle size çeviriyorum. Sizden şimdi keşfetmesi. Bu tarafta şey yapılıyor. Şimdi burada eskiden eski bir tapınağın harabeleri varmış. Halk burada karar vermiş, yerel halk, burada yeni bir tapınak yapmaya. Burada yüz sene evvel eski tapınağın bahçesinde kaplanlar dolaşıyormuş. Düşünün yani burada çok sakin bir bölgeymiş. Biz şehrin dışında burası. Şey, kaplanın o zamanki dolaşan kaplanları simbolize eden eski tapınağın bahçesinde geziyorlarmış. Bakın şöyle. Çok değişik bir mimari. Böyle abartılı girişi. Şimdi bu klasik Budist tapınaklarınla klasik Tay mimarisinin bir füzyonu olarak görün. Burayı yapan mimar da beyaz beyaz
Biraz sonra gireceğimiz beyaz tapınağın
beyaz tapınağın yapan mimarın öğrencisiymiş. Beyaz Tapınağı bitirdikten sonra tek başına bu işe girişmiş ve büyük bir başarı.
Muhteşem detaylar var. Şimdi şöyle bahçeden giriyoruz. Ana kapıdayız. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. İnşaat şöyle devam ediyor. Burada hiçbir şey hazır, hazır bir şey yok. Büyük emek sarf ediliyor. Şöyle girişte bizi ufak bir süs havuzu karşılıyor. Burada da şemsiyenin altına oturmuş. Böyle gelen ziyaretçileri bekliyor. Burada Buda'nın etrafındaki yardımcıları. Şimdi ana tapınağa doğru yürüyoruz.
สี่ หากเกิดในเทวโลกก็จะเกิดเป็นท้าวสักกะมหาราช ห้า จะสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองและมีอายุยืนนาน
Bakın böyle üç kafalı fili görüyorsunuz. Girişte de bu müthiş nana yılanı dediğimiz ejderler. Arana. Müthiş bir çalışma.
ขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญ เติม น้ำมันตะเกียง อานิสงส์ผลบุญจากการทำบุ ด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง มีความเชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตของท่านมีแสงสว่างในจิตใจ สติปัญญา ความคิด เมื่อชีวิตรุ่งโรจน์โชติ ช่วง ก็ ทำให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของท่านมืดมิดลง ก็มลายหายไป ฐานะทางการเงินดีขึ้น มีเงินใช้ไม่ขาดมือ อานิสงส์จากการทำบุญในครั้งนี้ จะช่วยให้ท่านสมหวังกับความรัก
Sivri dilinle. Sivri dişlerini çıkartmış. Biraz korkunç değil mi çocuklar?
และดวงชะตาของท่านให้นานยิ่งขึ้น
Rüyalarınıza girmesin akşamları.
请脱鞋子，请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。 Be important to your elephant organ of Blue Temple and to increase
Tabii her zamanki gibi ayakkabılarımızı çıkartacağız.
your shoes on the shoes stand before entering the hall temple.
Burada.
Respect to the Buddha
Bu ara Didi gene kayboldu.
ขอเชิญคณะศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญ
Ama artık alıştık.
อานิสงส์ของการ
Bir türlü buluşuyoruz.
ทำให้รุ่งเรือง
E olmazsa da yola yalnız devam ederiz biz. Sizi mahcup bırakmamak için.
จะต้องมีปัญหาอานิสงส์ของการทำ
Bakın. Böyle sedef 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 rengi
ต้อง
işlemelere.
ไปแล้วก็จะบังเกิดในวิมานที่ เกิดเป็นเทวดาที่มีบารมีไกลพรหม
Aa işte geldi. Bizim kaçak burada. Gene razı olmuşsun. Ayakkabılarını koy şuraya. Giriyoruz.
ส่งผลให้คู่ครองดี ดวงชะตาแข็งแรง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน หก ส่งผลให้ได้คู่ที่ดีทั้งในชาตินี้และชาติหน้า กรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้า ด้าน ล่าง กรุณา ถอด รองเท้าไว้ที่ ชั้นวาง รองเท้า ด้านล่าง ใส่ถุงเท้าระวังลื่น กรุณาถอดหมวก ถอดแว่นกันแดด
Şimdi yakında gelir Didi de. Oo, bakın kaplanlara bakın, kaplanlara bakın. Kötü bakıyorlar, kötü. Gözleri. Şöyle buradan da giriş meydanını gösterelim.
ร้อย
Bakın karşıdaki dev Buda. Bu şimdi porselandan yapılmış. Böyle parlak sedef rengi. Tavanın dekorlara bakın. Psikedelik bir görüntüsü var. Böyle kafayı bulursunuz ya, rengarenk görürsünüz dünyayı. Öyle. Bu arada giriş kapılarının işlemelerini göstereyim size.
Çok güzel ya, muhteşem valla.
Bütün taş işlemeli. Yan kapılar. Pencerelerin kepenkleri aynı. Aynen öyle devam ediyor. Burada keşişler dua zamanında böyle oturuyorlar. Koltukları. Tabii ki buraya oturmak yasaktır. Şimdi yukarılarda böyle cennetten, cehennemden böyle manzaralar var. Arkadaki tabloyu görüyorsunuz. Bu sular, adalar. Buda'nın hayatından böyle manzaralar. Muhteşem bir görüntü. Bakın burada halk böyle gelmiş, oturuyor. Duasını ediyor, resimlerini çekiyor, hatıra resimlerini çekiyor. Burada böyle yakut renginde bir Buda. Tabii yakut hakiki değildir. Esasında hakiki bir tek Bangkok'taki Kraliyet Sarayı'nın önündeki müzesinde bir tane zümrüt Buda var. Bu boyda. Buna benzer. Zaten bunlar hepsi onun kopyası. O hakiki zümrütten yapılma. Devasa bir taş. Pahalı biçilemez bir taştır.
Didi bak bütün bu porselandan yapılmış. Bak sedef rengi. Büyük Buda. Komple por porselen. Devasa bir şey. Duvar boyaları müthiş. Çok ferahlatıcı bir his var içeride. Etrafta Buda. Şu kapıyı da bakarsanız üstündeki şey gözlerle, dişlerle bu kapı cehenneme giriş kapısı olarak gözüküyor. Yani hayata girmek, cehenneme girmek demek istiyor. Bu Buda'nın hayatının, tabloların etrafındaki resimlerde, tablolar da böyle cenneti andırıyor. Melekler, hayvanlar, göller, ağaçlar, yemyeşil, şelaleler ve tertemiz bir dünya. Şimdi yakından göstereyim. Arkada hizmetçileri önünde sıralanmış bekliyor. Şimdi şöyle yan kapıdan çıkıp ama kapalı, yan kapı kapalı. Yani turu yapalım. Şimdi şuradan çık. Çıkalım. Cehennem kapısından çıkıyoruz şimdi. Ha. Şöyle.
Ön dışarısını görünüşü nasıl bakayım?
Orası kapalı, tur yapacağız. Şöyle. Keşişler de geliyor buraya tabii. Bu, bakın bu zengin Buda. İçinde böyle paraları görüyor musunuz? Para bağışları topluyor.
Burada gelip tütsülerini yakıyorlar. Şimdi dışarı doğru yönlenelim. Beklerken şöyle dış tarafını da işlemesini göstereyim.
กรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง กรุณาถอดรองเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง ใส่ถุงเท้าระวังลื่น กรุณาถอดหมวก ถอดแว่นกันแดด และแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย
Şöyle arkaya doğru bir tek pencerenin etrafındaki detaya bakın. Bunun bir de arka bahçesi var. Şimdi oraya doğru gideyim. Bütün etrafında tabii böyle kanatlı bekçiler görüyorsunuz. Tapınağı bekliyor. Arka tarafta şöyle bir stupa var. Gene burada da ejder kafaları. Böyle özel kuyruklu filler. Yani tam bir masal dünyasındayız. Hayaller dünyasındayız. Görüyorsunuz arka tarafında da böyle sedeften bir ayakta bir Buda. Sakin olun diyor halkına. Selamlıyor. Ferahlık veriyor.
Buradaki stupayı da böyle gösterelim. Bakın burada, bu da elinde şeyini almış, mavi dünyasına bakıyor. Yanında hizmetçileri ona hürmetle selamlıyor. Ve şöyle uzaktan çekelim, çatısını çekelim. Bakın çatıdaki işlemelere bakın. Yani bu artık Tay klasik mimarisinin en son eserlerinden, en zengin, en değerli eserlerinden biri olmuş durumda. Bu arada Didi'nin de ben şeyini merak ediyorum.
Kronometre
Komenterlerini merak ediyorum. Neler düşünüyorsun?
Harika bir yer. O kadar çok güzel detay var ki, o kadar işleme var ki hangi birini resmini çekeceksin, hangi birine bakacaksın. Hepsi teker teker, teker teker.
İmkansız, imkansız.
Adamlar ne işlemişler ya.
Ve devam ediyorlar. Ve devam ediyorlar. Hatta girişte büyütülüyor. Gördük. Burada arkada da bunların esasında müzesi var. Ama tabii şimdi o uzun sürecek. Burayı yapan buranın tarihinin müzesi var. Artık hepsini gezmeyelim. Sizi de sıkmayalım. Ama böyle bir şeye yani değerdi. Tapınak tapınak diyoruz ama bu çok değişik bir şey. Çok değişik bir şey. Artık biz buradan yavaş yavaş şu şey fili de göstereyim size önden.
但係要去廁所先啊！
Şöyle kanatlı fili de göstereyim size.
你就唔好走啊！喺度。
Bakın. Kanatlı fili de göstereyim. Filde de kanatlı fil mi olur dersiniz. İşte bak. Varmış demek. O zamanlar böyle şeyler oluyormuş. Budayla her şey mümkün. Buda her şeyi mümkün kılıyor. Filleri bile kanatlandırıyormuş.
Şaka bir tarafa arkadaşlar. Bugünlük şimdi size buradan bu kadar. Şimdi başka iki tane şaheser yer daha keşfetmeye gidiyoruz. Didi ile biz bugün bir scooter aldık. Yani dün kiraladık. Şimdi onunla keyifli keyifli size enteresan olsa yolu da gösteririz. Burası böyle çok keyifli, rahat, sakinleyici bir yer. Ve bir, bir iki tane şey var. Karşıda şelaleler var. Burada biz yayını kesiyoruz. Didi merhaba şey diyecek misin? Bir selam verecek misin arkadaşları? Az sonra buluşmak üzere. Hepinizi öpüyoruz.
Evet, az sonra buluşmak üzere.
Öpüyoruz.
Öptüm hepinizi.
Lütfen abone olun, abone olun, abone olun. Vallahi altı bin tane görüntüye yaklaştık ama daha hala abone sayımız çok düşük, otuz üç. Bakın şöyle bir şey daha var. Şu ana kadar anons etmedik. Ama yüzüncü aboneye buradan bize bir tişört hediye geliyor. Bunu da bilin. yüzüncü aboneye kim olacak?
Bizden bir tişört.
Ha, bizden bir tişört hediye geliyor buradan. Bulunduğumuz yerden alacağız size, en güzelini getireceğiz. Hoşça kalın. Biraz az sonra buluşmak üzere.